Merhabalar, İsmim Berna Ergen, ben Azize Kahraman Halk Eğitim Merkezi'nin seramik öğretmeniyim. Bugün sizlerle öncelikle bir çamurlarımızı tanıtayım. Beyaz çamurumuz var, en çok kullandığımız, daha ziyade dekoratif ürünler yaptığımız çamurumuz var. Kırmızı çamurumuz çömlekçilerin kullandığı genel bir çamurdur. Ve şamur çamurumuz var. Diğerlerine nazaran daha sağlam, kumlu bir çamurdur. Dış mekan ürünleri yapmak için daha uygun bir çamurdur. Bugün sizlerle bir balık çalışması yapacağız. Şöyle örnek olarak göstereyim. Şu tarz bir çalışmayı yapacağız. Bunun için önce kalıbımızı hazırladık. Çamurumuzu açıyoruz ve daha sonra kalıbımızdan keseceğiz. Daha sonra tam düz olmasın, hafifçe şu karın kısmı kabarık olsun diye altına bir peçete yerleştiriyoruz. Ve yavaşça şeklimizi veriyoruz. Peçete kuruyana kadar kalacak ki şekli bozulmasın. Şimdi bisküvi pişirimini yaptıktan sonra da oksit dediğimiz, şöyle göstereyim size, toz bir boyamız var. Bu tamamen suyla karışır. Suyla karıştırıp sünger yardımıyla buraya sürüyoruz ve fazlalıklarını siliyoruz ki sadece aralarda kalsın. O karanlık gölgeli görüntüyü oluştursun. Bunun üzerine şeffaf sır, sadece parlaklık veren bir sır atacağız. Bu da tekrar yine 1040 derecelerde pişecek ve sonuçta bu şekilde parlak eskitmeli bir görüntünüz oluşacak. Dilerseniz onu bu şekilde düzenlemesini yaptım ben. Şöyle düzenlemeli yaparak yine duvar süsü olarak kullanabilirsiniz.